Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var Kadir?
Ya Japonya'da Yalnızlık Bakanlığı kurulmuş değil mi?
Allah Allah, yok daha neler efendim.
Ama daha neler diyorsun ya, İngiltere'de zaten varmış bu.
Ama onların ihtiyacı var Kadir, evet.
Ya İngiltere'de ölüyorum desen dönüp bakmıyorlar. Şahıs ölüyor, 6 ay sonra iskeleti bulunuyor. İngiltere böyle bir yer. Ya kardeşim kokuya da mı huylanmadınız lan? Değil mi?
Kadir beni sık sık yokla bak. Senden başka kimsem yok benim, biliyorsun.
Ya sen merak etme Dilber hocam. En az bir gün sonra buluruz sen. Sen endişe etme.
Aa, cahil adama bak. Ay sabah sabah açtığı mevzuya bak ayol.
Şimdi ben derim ki arayalım.
Kimi?
Bu Japonya'nın Yalnızlık Bakanlığı'nın ilk bakanını arıyorum efendim.
Ara bakalım.
Arıyorum, arıyorum, çalıyor. Aa!
Ne oldu?
Oğlum Yalnızlık Bakanlığı'nı arayınca otomatik santral cevap verir mi ya? Herifin insana ihtiyacı olduğu için seni aradığı açık yani aşikar. Yani böyle bir şey olur mu ya? Hayda.
Ne diyor?
Temizlik, maske, mesafe. Üçüyle Covid'i yenmek mümkün diyor, iyi mi? TMM'ye dikkat et diyor. Covid'den korun diyor. Allah Allah. Yani adagat, salit, legurat, arabiyet diyor.
Arapça için 9'a basın mı diyor.
Ya Japonya'da Arapça ne alaka hocam ya?
Hem de devlet kurumunda efendim.
Ya Japonluk da bitmiş, ben sana söyleyeyim. Japonluk da bitmiş. Neyse, alo. Japonya'nın ilk yalnızlık bakanıyla mı görüşüyor? Ne yapıyorsun Japonya'nın ilk yalnızlık bakanı? Ben Kadir Çöpdemir. Dilber hocam da burada lan.
Alo, nasılsın yalnızlık Japonu?
Yalnızlık Japonu ne hocam? Yani anlamadım ben. Alo, Japonya'nın ilk yalnız bakanı abi. İşler nasıl abi?
Ne diyor Kadir?
Hayda.
Ne diyor?
Çok yalnızım ben diyor.
Neden efendim?
Kadro vermemişler. Bina da yokmuş. Bu bakanlığa atandıktan sonra homeless oldum. Yalnızlık hastalığına yakalandım. Kimseyi görmek, kimseyle konuşmak istemiyor. 1500 takipçim vardı benim ya diyor. Bir kişi kalmadı diyor hocam.
Aa Kadir, yalnızlık da başladığı zaman acayip derinleşir biliyor musun?
Ya bilmem mi hocam. Biz de yalnız kaldık. Yani kurtulana kadar neler çektik ya. Alo, şimdi Sayın Japonya'nın ilk yalnızlık bakanı.
Siz yalnızlara nasıl hizmet ediyorsunuz babako? Ha. Evet. Evet. Ha.
Ne diyor?
Ya halı saha takımını alıyoruz. Üstlerine insan salıyoruz. İnsan istemeyene kedi köpek yavrusu veriyoruz diyor.
Aa, bu nasıl yalnızlık tedavisi ayol?
Ne yapsın adamlar be hocam? Alo, Japonya'nın ilk yalnızlık bakanı. Şimdi Dilber hocam da yalnız bir insan. Acaba kendisine ileriye dönük Japon bir bayan arkadaş, anladın? Ha? Yapabilir miyiz? Yani tercihen akademisyen bir Japon bayan.
Kadir az konuşan olsun. Bak kafa açmasın, çekemem ben bu yaştan sonra.
Abi, Sayın Bakan, az konuşan kafa açmayan akademisyen bir bayan arkadaş istiyoruz. He. Amerikan Japon melezi de olur.
Aa, onlar bıngıl bıngıl olur ayrıca. Ay isterim bak Kadir, ne olur hadi.
Efendim Sayın Bakan, anlıyorum. Anlıyorum tabii, pardon.
Ne diyor?
Oğlum ne zaman bir Türk'le konuşsam dengem bozuluyor. Ya masaj salonu soruyorlar ya direkt karı istiyorlar. Siz başka bir şey bilmiyorsunuz mu lan? Yürüyün gidin, sizin başıma bela mısın? Dedi, kapattı.
Şey Monas Kadir.
Aragaz.
Cansucuğum.
Efendim Kadir Bey?
Nasılsın bebeğim?
Yalnızım Kadir Bey.
Yavrum sen nasılsın ya? Ya nasıl yalnızsın lan sen? Konuyu aç yavrum.
Ne demek nasıl yalnızsın ya? Bildiğin yalnızım işte yani. Üf, bunu nasıl açıklayabilirim ki ben şimdi anlamadım yani ya.
Yavrum bize yalnızlığını biraz tasvir et. Yani karda açan bir çiçek gibi mi yalnızsın? Gökte uçan bir kartal gibi mi yalnızsın? Orta sahaya katkı alamayan forvet gibi mi yalnızsın? Nasıl yalnızsın yavrum, onu söyle bize.
He yok ya öyle değil yani ben düpe dümdüz yalnızım Kadir Bey. Vallahi yokluktan telefondaki uygulamayla konuşuyorum günlerdir. Üf, o da yani ayrı bir sıkıcıymış vallahi.
Yavrum telefondaki uygulamayla mı konuşuyorsun sen? Kızım sen kendine yanlış teşhis koymuşsun bir kere. Seninki yalnızlık değil ki ne? Bildiğin manyaklık düz. Yani önce bu konuyu netleştirelim Cancu. Teşhisi doğru koyalım ki tedavi süreci uzamasın yavrum. Ne konuşuyorsun sen telefondaki uygulamayla yavrum?
Hiç işte ne konuşacağım? Nasılsın diyorum, teşekkür ederim, çok naziksin diyor mesela.
Bu kadar mı?
Yok ya, sonra işte bir takım sorular soruyorum. O da cevaplıyor yani. Bu şekilde ilerliyoruz.
Kızım saçma sapan işler yapma. O uygulamayı sen boş vaktinde gevezelik yap diye mi geliştirdiler ya? Ya niye meşgul ediyorsun sen güzelim uygulamayı yavrum? Daha önemli işleri var belki onun ya. Sen bir bırak lan şunun yakasını.
Ne işi varmış canım benden önemli? Aa, siz de var ya, benden yana mısınız, uygulamadan yana mısınız anlamadım vallahi.
Ya ben her zaman uygulamadan yanayım Cancu. Uygulama deyince ağlayan insanım ben ya. Hatta bana alemde uygula Kadir diyorlar ya. Sen biliyorsun.
Aman öf, siz de hemen dalga geçiyorsunuz ya. Üf. Hem uygulamayı meşgul etti diye asistan mı azarlanırmış Allah aşkına ya?
Yavrum o uygulamaya doğru sorular sorunca var ya, benim diyen asistandan daha faydalı hale geliyor o ya. En azından senin gibi şaibeli şaibeli cevaplar vermiyor lan adama.
İşte ben de soru soruyorum, cevap alıyorum. Yani sizden farklı bir şey yapmıyorum ki ben de.
Ne soruyorsun sen? Ne haber, nasılsın diyorsun değil mi uygulamaya?
Hayır canım, başka sorular da soruyorum.
Ne soruyorsun mesela, söyle, ne soruyorsun?
Yalnızlığın ilacı bulundu mu canım ya diyorum mesela.
O ne diyor?
Web'de zeka geriliğiyle ilgili şunları buldum. Göz atmak ister misin diyor.
Bak bak bak, kibar uygulama. Geri zekalı demiyor. Zeka geriliğiyle ilgili şunları buldum diyor. Yapay zeka çok gelişti Cancu. Çağın nimetlerinden faydalanmak lazım. Telefondaki uygulamalar insanlardan daha akıllı hale geldi biliyorsun. Öyle strateji oyunları var, aklın durur ya.
Ha biliyorum ya. Ay sıkılınca ben de oynuyorum bazen onlardan.
Hangisiyle oynuyorsun yavrum?
Bir tane oyun var mesela. <laughs> Ay çok acayip. Böyle üstten değişik değişik şekiller iniyor aşağıya doğru. Sen onları gelişine göre aşağıdaki müsait bir yere oturtuyorsun. Böyle mesela düz çubuklar, L şeklinde çubuklar, küpler falan.
Tamam Cancu, tamam anlaşıldı yavrum. Sen Tetris'i keşfettin değil mi?
Evet işte telefondaki sesli uygulamaya hangi oyunu önerirsin deyince bunu gösterdi bana.
Ben söylüyorum abi, yapay zeka çok gelişti. Anında çözmüş durum ya. Sen diyorsun ki çubuklar iniyor, onları aşağı diziyorum diyorsun he?
<laughs> Evet ya. Ay çok akıllıca değil mi Kadir Bey?
Ya incredible ya. Şahane Cancu, ne diyorsun sen?
Aragaz.
Hanımlar beyler, şu an stüdyomuzda ünlü ekonomist ve yatırım danışmanı, Malatya şehrimizin medarı iftiharı Eşber Siftah hocamız var. Eşber hocam hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Lolligini yemişim ya.
Nasılsınız hocam?
Eyleri iyi Kadir'im ya. Vallahi biz alçak sürünmeye devam kardeş.
Hocam gram altın düşer mi ya?
La oğlum bu ne hırs kardeşim ya. Bu ne tamahtır ya. Ayıptır ya. Biraz sohbet edek kardeş. Hemen para mevzularına girdin Kadir'im ya.
Hocam bu aralar millet çok tedirgin.
Altın daha düşer mi? Sen onu söyle hocam millete.
Ya kardeş onun için doları takip etmek lazım. Yani doları nasıl fiyatlandıracaklar acaba?
Bana mı soruyorsunuz hocam? Uzman sensin, sen söyleyeceksin ya.
La oğlum uzmanlık mı kaldı ya?
Biz şimdi nereye gideceğiz?
Ya kardeş sen şimdi ne iş yapıyorsun?
Ben radyocuyum.
Bu hayattaki maksadın nedir?
O ne demek ya?
Amacın ne bu hayatta ya?
Hocam yaş gelmiş 50'lere dayanmış. Yani ne amacı? Amaç mı kaldı ya?
La oğlum sen zengin mi olmak istiyorsun?
Tabii yani olur evet.
Neden?
Ya nasıl neden? Yani para güzel bir şey hocam yani herkes para ister, istemeyen var mı ya?
Peki para seni istiyor mi kardeşim ya?
Ya para birini ister mi ya?
Tabii oğlum ya. Ya siz para istiyorsunuz kazanmak için 80 takla atıyorsunuz kardeş. Dolar alıyorsunuz düşüyor. Altın alıyorsunuz altınız gün düşüyor. Borsa girdiğiniz gün yere çakılıyor. Neden peki hiç düşündün mü?
Düşünmedim neden?
La oğlum para sizi sevmiyor kardeş, sevmiyor ya. Ya bunu anlayın artık ya.
Peki para bizi niye sevmiyor hocam?
Kardeşim para kadın gibidir Kadir'im, beni niye sevmeyin diye sorulmaz. Sen istediğin kadar uğraş, para size gelmez ya.
Ne yapacağız şimdi?
Karnın doymuş orikli.
Doyuyor hamdolsun.
Fazlasını istemeyeceksin ya.
Hayda.
Hayda yok kardeş, para müzik aleti gibidir Kadir'im. Herkes keman çalabilir mi kardeş?
Ya çalar mı? Bana keman ver, nasıl tutacağımı bilmiyorum ben ya.
Ha? Ha, para da öyle işte ya. Herkes parayı tutamaz Kadir'im. Para sizin neyinize oğlum?
Peki bize ne lazım hocam?
Kardeş zekat, sadaka, hayır hasenat, bol bol sevap.
Hayda.
Ya Kadir'im kardeşim siz yatırımı ahirette yapacaksınız. Sen mübareğe gittin mi Kadir?
Mübarek derken?
Umre hac.
Umre'ye gittim.
Ha bak aferin kardeş. Onu senin ne işin var oğlum dolarla altınla ya. Sen ümreye gideceksin. Bol bol sevap Kadir'im, bol bol sevap. Bu dünyanı mantar ettin bari öbürünü kurtar ya. Ölüm var oğlum ölüm. Öleceksin lan Muhittin.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Jack Gyllenhaal'ı bildin mi?
Aa o kim? Kesin cahildir Kadir.
Hollywood yıldızı. Resmini görsen aslında tanırsın. Değişik bir çocuk.
Ne alakamız var değişikle? Hiç sevmem ben değişik adam.
Ya bu çocuk sevgilisiyle rüzgarlı bir havada ıssız bir koyda denize girerken görülmüş. Çok neşeliymiş.
Girsinler efendim, bize ne?
14 yıldır berabermiş bu kadınla.
Evli mi bunlar?
Yo, öylesine beraberlik.
İkisi de cahil demek ki, bize ne, takılsınlar işte. Ne yapalım yani?
Hocam bu Jack'ı arayalım, soralım. Nasıl oluyor lan? 14 yıllık flört ne demek abi?
Ya ben merak ediyorum, sen merak etmiyor musun ya? Senin en uzun flörtün ne kadar sürdü?
4 saat.
İyi insan değilsin.
IQ'larımız uyuşmadı.
Ben ararım abi Jack'la. Ben ararım.
Ara bakayım, ara.
14 yıl flört mü olur ya? Arıyorum. Arıyorum. Çalıyor. Alo. Sevgilisiyle ıssız bir koyda denize girerken görüntülenen. Aynı zamanda 14 yıldır aynı kızla flört eden Dangoz Jack'le mi görüşmekte? Selamın aleyküm Hacı Jack. Ben Kadir Çöpdemir. Dilber hocam da burada lan.
Alo, nasılsın? İstikrarlı cahil adam.
Ya gerçekten Jack 14 yıl bir insanla flört etmek nasıl bir şey abi? Bu nasıl başarılır lan? Evet. Evet. Ha.
Ne diyor?
Abi diyor vallahi ben diyor bırakacağım da diyor kız beni bırakmıyor diyor.
Vay akıllı kız. Tabi buldu kuzu gibi çocuğu. Aferin, devam etsin.
Ya kız 3 seneden sonra buna demiş ki ne? Bak Jack demiş. Sen demiş yakışıklı adamsın, etrafında çok kadın, ortamın sakat. Sen istemesen onlar seni isterler. Ben sana izin veriyorum. Yeter ki bana zührevi hastalık getirme, ne yersen ye demiş. Kız öyle bir delikanlılık yapınca abi diyor. Benim de diyor bir elim dilim belim varmadı başkasıyla olmaya, 14 yıldır bu kızlayım diyor.
Kadir kız çok akıllı, aferin. Bak asıl iş kız da işi biliyor, ben sana söyleyeyim.
Peki Jack abi şimdi ben de ıssız koylarda yüzmeyi seviyorum. Tabii bana bütün Ege'de Göcek koyların en büyük balığı derler, ayrı bir şey. Şimdi ıssız koyda kızla denize girmeyeceksin yani. İti oluyor, kopuğu oluyor, başına bela oluyor. Ha tek tabanca git dal. 100. Bunlar yapılacak şeyler, biz de yapıyoruz. Ama kızla ıssızda tenhada iti kopuğu geçtim. Ya o deniz kaplumbağaları adama bir dalıyorlar ki ne? Jack kuduz köpek gibi ısırıyorlar ya. Bak kaplumbağa diyorsun, tatlı diyorsun. Yemin ediyorum daldığı zaman söylenen o ki etini koparıyor. Heh. Heh.
Aa, beni de ısırdılar Kadir.
Al buyur bak Galetta Galetta Dilber hocanın da dalmış.
Dişisine fazla yaklaştım diye kızmış. Kaptan söyledi Kadir.
Kaplumbağa seni çok yanlış anlamış Dilber Hoca.
İçimde kötülük yoktu vallahi Kadir.
Şimdi bak Jack bırak bunu da koçum. Biz seni sevdik, güzel bir kardeşsin. İlk izlenimimiz de olumlu. Öyle mi Dilber Hoca?
Evet, fena çocuk değil ama yine de bakmak lazım.
Lan nesine bakacaksın? Delikanlı adam anında belli eder kumaş. Şimdi Jack sen bu kıza artık evlenme teklif etmelisin. 14 yıl olmuş abi. Kız bekliyor.
Ya öyle deme ya.
Ne diyor?
Yok abi diyor, evlilik lafı hiç açılmadı diyor.
Açılmıştır da sen anlamamışsındır.
Bak doğru, evlilik lafı açılmıştır, sen anlamamışsındır diyor Dilber Hoca. Ne demek açılmadı? Kardeşim kız mı teklif etsin evlenmeyi sana? Sen edeceksin ya. O kızın da bir çevresi, bir muhiti var, ayıptır. Git tek taşını al. Kızın önünde bir dizini çök. Evlenmek istediğini belirt. Bu işin adını koy Jack.
Yok lan öyle kafana göre kızlarla takılmak. Ha? Takacaksın yüzüğü.
Ya hocam bir yükselme, bir dur ya.
İlla delirelim mi oğlum?
Ya delirme hocam, bir dur, Jack yapacak mı? Hadi Jack, hadi paşam, 14 yıl geçmiş, hadi tak yüzüğü aslanım benim. Hadi koçum, hadi paşam.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var Kadir?
Pardon, telefon ötüyor pardon. Alo.
Ve gol, ve gol, ve gol. Beylikdüzü Giuseppe Meazza stadında hakem olmazsa çapsızlıkları ortaya çıkacağı için bütün kabahati hakeme yükleyerek kalitesizliklerini örten teknik direktörlerin yönettiği Takımlar Kupası final maçında Real Madrid 1, Barcelona 1.
Ya o kadar uzun kupa ismi mi olur Dilker abi ya?
Top şimdi Larabella'da, sağ kanattan topla birlikte ilerliyor. Larabella topu bıraktı. Top kendi gidiyor. İnanmıyorum. Larabella topu eğitmiş sevgili dinleyenler. Top şu an kendisi kaleye doğru gidiyor. Larabella ise türbünde gördüğü güzel bir kıza poz kesiyor.
Dilker abi statlara girmek yasak değil mi?
Yasak senin benim için Kadir'cim. Stadyum İspanyol milletvekili, bürokrat ve siyasilerin yakınlarıyla dolu. İspanya'da yasak sadece etkili hiçbir akrabası ve tanıdığı olmayan insanlara işliyor. İspanya böyle saçma sapan bir ülke maalesef. Bir an önce Türkiye'ye dönmek için sabırsızlanıyorum.
Allah'tan bizde böyle şeyler asla olmaz ya. Bizim yetkililerimiz kendi koyduğu yasa kendi uyar değil mi Dilker abi?
Real Madrid şu anda ileride basıyor. Basıyor, basıyor, evet bastı. Birer sigara yaktılar.
O nasıl maç öyle sigara falan, bunlar çirkin şeyler değil mi ya?
Evet sevgili Kadir, İspanya böyle bir ülke. Top şimdi Şevçenko'da. Döndürmeyin Şevçenko'yu. Maalesef döndürdüler. Şevçenko muhafazakar milliyetçiyken bir anda liberal demokrat oldu.
Ama çok acayip dönmüş ya. Maç da acayip. Keşke orada olsaydım ya.
Top şimdi Messi'de. Messi arkadaşlarının saha içindeki dağılımına baktı ve pas verecek boştaki bir arkadaşını aradı, bulamadı. Çok yalnızım diyerek oyuna küstü ve topla beraber ceza sahasına girdi. Onu karşılayan Yusuf, Yusuf yapma Yusuf. Neden yaptın Yusuf? Neden yaptın Yusuf?
Yusuf ne yaptı, neden yaptı abi?
İtalyan penaltıyı verdi.
Aa, İtalyan kim?
Maçın hakemi İtalya Futbol Federasyonu'ndan Toto Cutugno hiç tereddütsüz penaltıyı verdi ve Yusuf'a kırmızı kart gösterdi.
Tamam da Yusuf ne yaptı ki?
Yusuf şortundan çıkardığı tabancayla Messi topuğundan vurdu sevgili Kadir. Hakem Yusuf'a direkt 4 yıl verdi. 2,5 yıl yatarı var. Yusuf'u şu anda cezaevi arabasına koydular. Penaltıyı Hasan Şaş kullanıyor. Kalede Casillas çok dikkatli. Hasan Şaş topu ve Casillas'ı ayrı köşelere gönderiyor. Kendisi de evet başka bir köşeye gidiyor. Hasan Şaş'ın kafası güzel galiba. Barcelona golü yedikten sonra diziliş değiştiriyor. 3-3-3 şeklinde diziliyorlar. Real Madrid ise 7-8-9 şeklinde dizildiği için evet daha üstün ve daha baskın görünüyor.
7-8-9 diye bir taktik mi var ya?
Maçın hakemi Cüneyt Çakır'ı VAR'a çağırdılar. Cüneyt Çakır şu anda VAR ekranında bir şey izliyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Hayır, Cüneyt Çakır VAR ekranının yanında banka ATM'sinden maaşını çekiyormuş sevgili dinleyiciler. Bu arada türbünler iyice doldu. İspanyol siyasetçiler, milletvekiller, bürokratlar, belediye başkanları, mafya babaları, zengin iş adamları stada elini kolunu sallaya sallaya girip çıkıyor. İspanya çok laçka bir ülke sevgili dinleyiciler. Taşları bağlayıp köpekleri salmışlar. Bir an önce İstanbul'a dönmek için sabırsızlanıyorum. Beylikdüzü Giuseppe Meazza Stadı'ndan hepinize sevgiler, saygılar.
Aragaz. Kadir Bey, bizim bu podcastlerle kim ilgileniyor ya? Ha? Ay vallahi yemin ederim sıkıldım ve yıldım ya. Ay şurama kadar geldi ya. Of.
Nerene kadar geldi yavrum? Bir göster bakayım orayı.
Bakın yani tam şurama kadar geldi Kadir Bey.
Oh ne iyi gelmiş oraya. Biz daha oralara gelemedik Cancu. İyi gelmiş oraya.
Ya dalga geçmeyin Kadir Bey. Ya kim ilgileniyor bu podcast işiyle Allah aşkına ya. Onunla biraz böyle kısacık bir işim var.
Ne işin var yavrum?
Cırmalayacağım ben onu.
Niye kız, ne oldu, ne yaptı o adam?
Twitter'dan gelen mesajların yarısı podcastler nerede Cancu? Niye yüklenmiyor Cancu? İlla biz mi yüklenelim Cancu? Ay hep bu şekilde. Ya yemin ederim yıldım artık ya ben de.
Allah Allah. Dinleyiciler sana mı soruyor podcastler nerede diye ya?
Dinleyici değil onlar. Dinloş bir kere. Evet hep bana soruyorlar.
E sen de cevap ver Cancu. Nerede bu podcastler yavrum?
Cebimde Kadir Bey. Ay illa beni kötü kötü konuşturacaksınız ya. Öf ben ne bileyim nerede podcastler.
Allah Allah. Neyse Cancu boş ver sen şimdi podcast'i falan. Haberler nerede asıl? Sen ondan haber ver ya.
Arkadaş ben nasıl bir ortama düştüm ya. Dinloşu podcast sorar. Patronu haber sorar.
Programın starıyız diye. Ay bu kadar da üstümüze gelinmez ki ama.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pardon. Nesiyim programın nesiyim dedin?
Starıyım.
Arkadaş 1000 yıldır radyoda program yapıyorum. Ben kendime star demedim lan. Hepiniz starsınız canına yandığımın yerinde lan. Haber yok mu kızım haber? Haber bul bana hemen. Hemen haber bul Cansu. Sinirlendirme beni, hemen haber bul.
İyi tamam ya. Geçiyorum o zaman ilk habere. Heidi Klum paylaştığı bir fotoğrafla birlikte kitap tanıtımı yapmış sosyal medyadan.
Güzel. Güzel. Kültürel faaliyet yapmış diyorsun. Tamam, ne var bunda, ne olmuş?
O zaman ben size şu kültürleri göstereyim de biraz siz faaliyet görün Kadir Bey.
Ohara. Bu ne ya? Kızım kitap tanıtmış demedin mi sen? Bunlar bildiğin nonnik.
Ama paylaşımın içeriği kitap tanıtımı Kadir Bey. Siz oraya odaklanın lütfen. Kitap tanıtmış kadın orada.
Lan neyini tanıtmış? Ben bunları tanıyorum. Heidi Klum'un nonnikleri bunlar. Nerede görsem tanıyorum ben bunları.
Ama bu resmen algıda seçicilik Kadir Bey. Kadın elinde ne tutuyor görmüyor musunuz? Orayla ilgilenin biraz.
Yavrum ben bu yaşıma geldim. Heidi Klum'un elinde ne tuttuğuyla hiç ilgilenmiyorum. Bu yaşımdan sonra da huy değiştireceğimi sanmam yani. Geç başka habere geç. Geç başka habere.
Tuğba Altıntop kulağında kulak çubuğu unutmuş.
Yani neresinde unutsaydı?
Anlamadım.
Yavrum kulak çubuğunu kulağına sokarsın. Doğal olarak kulağında unutursun. Doğal işleyiş bu. Başka yerine sokarsan başka yerinde unutursun. Çubuğun şu andaki konum bilgisi ne?
<laughs> Kulak içi.
Vücutta başka çubuğa benzer bir maddeye rastlanmış mı?
Yo.
Tamam işte o zaman bundan habere konu olacak bir durum yok ki Cancu. Ayrıca bugünkü haberlerinden hiç memnun kalmadım bak. Performansın düştü senin ya. Sen şu Heidi Klum'un kitap tanıtım fotolarını göster de biraz genel kültür çalışalım ya. Hadi canım benim. Hadi güzel.
Aragaz.
Dilber hocam.
Söyle Kadir.
Ya bu Samet Liçina'yı bildin mi?
O ne öyle, Arnavut tatlısı mı Kadir?
Yok ya, yok, ne tatlısı, insan bu.
Nasıl bir insan?
Ne bileyim, bir acayip bol estetikli bir acayip bir insan.
Doğuştan mı estetikli, altın oranlı yani?
Yok be, bu sonradan estetikli. Dünya para harcamış estetiğe. Yarım milyon falan yani.
Ayol yarım milyon harcanacak kadar yer var mı Kadir insan vücudunda ha?
Hocam bu iş bir başladı mı ay çekirdeği yemek gibi duramıyorsun demek ki ya. Yok dudağı, yok gözü, yok eli ayağı derken leğen kemiği törpületen var ya.
Ay çok şükür benim hiçbir yerinde estetik yok Kadir.
Ya zaten gerek de yok hocam. Dorian Gray'in portresi gibi adamsın sen ya.
Ay çok güzel bir kompliment. Merci beaucoup enchanté canım benim.
Neyse bu Samet Liçina en acı veren estetik ameliyatın hangisi olduğunu söylemiş. Bu hangisi sence?
Dudak.
Hayır.
Aa ne oluyor ayol?
Ya sana demedim mi? Toto estetiği ameliyatı çok acı veriyormuş.
E kolay mı Kadir he?
Bilmiyorum, hiç o tarafla ilgili doğal faaliyetler dışında bir olayım olmadı. Ben nereden bileyim hocam?
Aa cahil, biz müptelası mıyız da biliyoruz ayol, söylüyorlar duyuyoruz yani.
Ya hocam insan totosuna niye estetik yaptırıyor ya? Ha?
Neden yaptırması?
Ya sonuçta üstüne oturduğun bir şey bu. Dolgu yaptırsan yana kayar, dışarı pörtler. Niye yaptırırsın ya?
Yani bak mesela zenci yaptırmış olabilir.
Hocam bak bu zenci kalçası kalçadan değil ki. Onların beli içe doğru. Aşırı çukur. O yüzden fırlak duruyor ya.
E yani bilemeyeceğim efendim.
Ya bence öyle yani. Onun için söylüyorum. Laboratuvar koşullarında inceledim ben.
Allah Allah, özel merakım bu Kadir.
Lan yürü git, ne alakası var? Denk geldi. Şimdi estetik ameliyat yaptırmak isteyen kadınlara önerileriniz neler diye girmek istiyorum.
Yani bir kere tarihteki ünlü adamları parmağında oynatmış kadınlara bakalım. Mesela Kleopatra, efendim Josephine, Hürrem Sultan ilk akla gelenler. Tarihçiler der ki bunların hiçbiri öyle ağam şahım güzel kadınlar değillerdi.
Aa, Allah Allah, gerçek mi bu ya?
E üçünün de ortak özelliği nedir Kadir?
Bilmiyorum hocam, nedir?
E kısa boylu oluşları.
He, yani bozulu tavuk her zaman piliçtir muhabbeti mi?
E ufak tefek kadınlar ama dalyan gibi, yani tarihin en ünlü savaşçılarına Jules Caesar'ı, Kanuni Sultan Süleyman'ı, Napolyon'u parmağında oynatmış bu kadınlarda. Bak bir gram estetik var mı? Yok. Ne var peki? Bravo. Ama natural. Estetiksiz. Aferin Kadir. Tarihi iyi biliyorsun sen, aferin oğlum.
Hocam ben araştırırım ya. Hakikaten dünya tarihini yönlendiren şey...
Aa, sana Fahri Tarih Profesörü ünvanı verilmesi için akademiye başvuracağım. Çünkü tarih bilimini çözmüş bitirmişsin ama tabi bu yine de cahil olmadığını göstermiyor.
Ya olsun.
Ay Kadir, saat geç mi oldu?
Buyur hocam. Oldu oldu. O zaman kapatalım mı dükkan diyorsun?
E bence kapatalım.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Allah nasip ederse tabii, ömür vermişse. O zaman paka paka hocam.
Tabii ki. Bye bye.